Günaydın. Biz Gölcük'e gidiyoruz. Sonra Bant'a geçeceğiz. Ve bugün misafirimiz var.
Merhaba.
Ee, çok erken çıkalım dedik ama çıkamadık. Anca hazırlanabildik. Bir de dün de hazırlanmıştık eşyalarımızı. Ee, bu sefer daha çok çevreyi çekeceğiz. Yorumlarınız o yöndeydi. Arabada geçmeyecek yani. Sadece arabada bildirim yapıyoruz. Ve bir sürü videomuz var. Beyefendi onları düzenlerse eğer, ben çok biriktirdim, çok gezdim. Hatta bir gezdiğim bölümü de koymadım daha. Yapmadım yani, çekmedim. O Ankara'nın içiydi. Şimdi Bolu taraflarına gidiyoruz. Oralardan Ankara çevresine yakın yerlere. Gerçi Erzurum'da çektim, Erzurum yakın değil ama güzeldi, ben çok beğendim. Bizim şey planımız da var Öznur'da. Kıbrıs'a gideceğiz.
Aynen. Heyecanla bekliyorum.
Öznur oraları gezmiş. Kıbrıs'a gideceğiz.
Tarihi, harika tarihi şehirler var orada. Tarihi kalıntılar var. Ve bir tane çok gizemli bir ev var. Mavi Köşk.
Evet, oraya gideceğiz.
Burayı kesinlikle görmeniz gerekiyor. Gidenleriniz vardır illa ki aranızda.
Evet.
Ama bizimle daha farklı olacağına inanıyorum.
Bu arada bagajımız dolu. Valiz falan da var, aldık. Sadece günübirlik piknik yapmaya gidiyoruz aslında biz.
Evet, pikniğe bavulla gidiyoruz.
Yani öyle kalıcı <laughs> kalıcı falan değil. Ama kıyafet değiştirip fotoğraf çekileceğiz.
Tatile gidiyormuşçasına.
Ay, evde çok donduk aslında biz. Ben kıyafet falan çok değiştirmeyi düşünmüyordum ama yani az az incelerden değil. Ama şu an böyle ısındı falan ya, araba belki sıcak olunca şey oldu. Neyse.
Sizlere güzel görüntüler atabilmek için burası bu yüzden dolu.
<laughs> Hoşçakalın.
Biz
Gölcük'e geldik. Oley! Evet, Gölcük'teyiz. Burası buz tutmuş. Sol tarafımızı gösterebilirsiniz. Çok beğendik. Kahvaltı yaptık burada. Ama o kısımları sadece fotoğraflayacağız. Çünkü çok açtık. Yetiştiremezdik. Ee, biraz şöyle bir tur atacağız. Burası Evet, burası yirmi kilometre falan merkeze. Çok uzak değil. Biraz sonra da Abant'a geçeceğiz. Orada da mangal yapacağız. Bakalım erecebilecek miyiz? Sabah kimse yoktu ilk geldiğimizde. Şimdi turlar var, nişan fotoğrafları çekenler. Herkes burada. Çok kalabalık, aşırı.
Ha?
Fotoğraf çekiliyor. Gördüğünüz gibi. Göster. Amcaları göster. Amcaları göster. Ablam! Aslında şurada oturup çay içmek istiyordum. Tam şurada. Ama kapmışlar yerimizi. Şöyle bilmiyorum, gidebileceğimiz yere kadar gideceğiz. Daha sonra devam edeceğiz. Neden? Göl yanıyor, göl. Ateş yakmışlar gölün içinde, suyun içinde. Biz de tam şu karşı kısmında çekilelim. Bak şurada insanlar çekiliyor ya, orada çekilelim. Hava güzelleşti ya. Oturunca şuraya güzel. Bir de beni bembeyaz çeksene. Biz şimdi mağaraya gidiyoruz. Travertenler buradaymış ama bence Pamukkale'deki daha güzel.
Bolu Akkaya Travertenleri burası.
Ya insan buraya bir korkuluk bir şey yapar ya. Aşağıya kadar ineceğiz mi? İnmeyelim.
Dur. Burada mağara var.
Ne mağarası bu mu mağara?
Mış.
Bence hiç değmez diye düşünüyorum. Kayacağız çünkü orada buz var.
Evet evet kayarız oradan. Gitme daha fazla.
Buz var. Yani.
Buz oralar.
Sonra aşağıya cumburlop gideriz.
Şurayı çek şurayı. Şurada buzlanmış ya.
Traverten dediği bu mu ya? Bu olamaz. Var mı gidiyoruz? Aa, yol geç gidilmiyor bu kadar.
Traverten mağarası.
Aşağıya geçiliyor mu?
Buralarda buzlar sarkıt oluşturmuş.
Gitme gitme. Özür gitme. Ne yapalım? Hem çamur kayarsın hem buz, buz var.
Çok güzel bir görüntü var burada.
Buz gerçekten çok güzel bir sarkıt oluşturmuş. Çok güzel olmuş buralar. Biraz daha şöyle derinlere inelim mağarada. Yerlerde buz kayıyor baya. İnşallah düşmeden buradan çıkabilirim. Burası da sonu. Buradan sonra inemem o taraftan. Tekrar geri dönmem gerekiyor. Burası çok güzel. Bir de buzlanması daha da güzel bir görüntü oluşturmuş. Ana yolun kenarında yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz metre içeride kalıyor ana yoldan. Güzel bir alan burası. Burada doğal maden suyu akıyormuş çeşmeden. Şimdi sularımızı dolduracağız. Şişelerimizi.
Su doldurman lazım.
Büşra beni mağarada bıraktı. Buraya gelmiş.
Evet, peşindeyim. Bayanlar özel diyor, oraya geçemez.
Ne özelliği varmış tam olarak?
Şunun aynısı o tarafta da var, ben de bilmiyorum.
He. O zaman burası erkekler bölümü. Siz buraya girmeyin, o tarafa gidin.
<laughs> Tamam.
<laughs> Buradan şişelerimizi
Ayak basıyorlar baksana.
Hı.
Ayak sokmak için.
Hı, sokalım mı?
Hayır.
Buradan şişelerimizi dolduracağız. Doğal maden suyu akıyormuş.
Bir şey baksana. Tadına bak da öyle dolduralım.